Ama diyorum ya, baştan herkes tamam diyor. Ondan sonra millet ya sıkıntıya geldi mi korkuyor. Yani tehdit ki korku var millette. Acaba bir şey mi yaparlar? Acaba bir şey Ya, aşamıyorlar.
Korkuyu aşacağız.
Ben bak tek başıma kimseye danışmadan Yani bak ben 80'den beri buradayım.
Sorun değil. 40 yıllık sorun.
Ve 80'den beri de başımıza gelmeyen kalmadı. Komşunun çocukları, kızları, çocuk düşüren oldu, kanser olan oldu. Her şey geldi başlarına. Ama utanıyor millet, söylemeye utanıyor.
Çok mu var bu vakalardan?
Çok.
Kanser, çocuk
Kanser de çoğaldı.
Hastası çok.
Covid hastası oldular, kanser hastası oldular, çocuk düşürdüler, bebekleri ölüyor. Ama kime ne diyeceğiz? Kimse gelmiyor ki. Sağ olsun önümüze düşüyor, yapıyoruz bir şeyler, karşılığı yok. Ama karşı taraf güçlü çıkıyor.
Peki abla siz tehdit aldınız mı açık açık? Kim sizi tehdit etti?
Yani oturmuyorsunuz ya, hani beğenmiyorsun satın gidin diyorlar.
Kim diyor bunları peki?
Ya insanlara söyletiyorlar işte. Söyletiyorlar. Beğenmiyorsan çek git. Nereye gideceğim ben? Zorla zorla yapmışım evimi. Nereye gidebilirim ya? Ne yapabilirim?
Dövmeyi saldırdılar bir kere toplantı yaptık.
Dediler ne geliyorsunuz?
Öldürdü dediniz orada.
Kim yaptı onu?
Fabrikadaki insanlar silahla diyorlar burada ne toplanıyorsunuz? Hepinizi sıralayabiliriz diyorlar.
Bir toplantıda gazetecilere
2 sene 3 sene önce de oldu. Daha önce sonra da oldu.
Dayak 20 sene.
Daha önce Temizlik yapılacaktı 2017'den önce.
Dayak.
Buraya bir koruma altına
Ya bizim arkadaşın anne komşusu da mesela dayak atmışlar, öldüresi dövmüşler.
Kim yapıyor onu?
Ha? Oradaki çalışanlar.
Fabrikası çalışanlar.
Çalışanlar.
Kurşun fabrikası çalışıyor. 72 senesinde bile.
Neden yapıyorlar? Neden dövüyorlar?
Niye şikayet ediyorsunuz?
Niye şikayet ediyoruz biz kurşun fabrikası? Bunlar bizden evveli geldi buraya abla. Onun için. Bunlar bizden evvel geldi.
Yani kamyonla gördüm, kamyonların üstü kapalı. Gelip deşip de o elemanlar, çalışanların gömdüğünü gördüm yani gözlerimle.
Ne zaman?
Ha?
O ilk geldiğinde.
80'de, 81, 82'de mesela diyordu ki dedi ay yaklaşma ondan mahkum sana bir şey yapabilirler. Diyemiyorsun ki gençsin ne yapabilirsin? Yaşlandık gittik, çoluğumuz çocuğumuz öldü bak. Benim bir tane çocuğum öldü. Neden? Mikroptan. Dünyaya geldi öldü. Ama oradan piknik yaptım. Otundan yedim. Oturdum dumanını çektim. Ama ne dediler? Akraba değil yavrum, akraba da değil. Ama hastalığı bir şeyler söylüyorlar. Cahiliz, korkuyoruz. Ya bir şey derler, ya eşime bir şey yapar, ya çocuğuma bir şey yaparlarsa susmak zorunda kalıyorsun.
Aynen aynen.
Gerçekten yani. Bak şu anda çık, herkes dışarı çıkar.
Ama bizim çocuklarımıza yazık. Yeni doğan çocuklara yazık.
Ama korkar.
Bütün gün fabrikanın kenarında toprakta oynuyorlar. Konu komşunun çocukları, bizim çocuklarımız.
Korkuyoruz yani. Benim oğlum küçüktü. Ben beyim 27 yaşında öldü. Ben çalışmak zorundaydım. Çalışıyordum. Verip gidiyordum.
Seslen.
Kurşun fabrikasına girip çocuk o kurşunları toplayıp orduya satıyordu.
Cumhurbaşkanımız bizle ilgilenmiyor. <laughs> Gemiciklerle ilgileniyor, gelenlerle.
Ne zamana kadar ben o çocuğun peşinde koştum. Gidiyordu çocuk.
Satıyordu, para kazanacak diye topluyordu. Hep bütün herkesin çocuğu, bu benim değil.
Evet, gerçekten öyle yani.
Mantar topluyorduk, ot topluyorduk, bilsek toplar yer miyiz? Açıktı yani oralar, her yer açıktı.
Yine Yapmış.
Bu ev aldık, yine aynı. Yine çor çocuk içinde.
Olmaz bir şey.
Buradan alınan atıkları yukarıya döküyorlar.
Yani insan korkuyor.
Çıkarsanız yukarıdan çok daha iyi görünüyor. Burada